Arkadaşlar, bugün sizlerle Gacha Life video yapımını daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk önce Gacha Life'da Gacha Kulübe giriyoruz. Ana ekrana tıkladığımızda yeni yüklediğinizde ise falan karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Her neyse. Böyle bir yani arka plan çıkıyor. Best friend'imi koyalım. Karakterlerinizi koyuyorsunuz. İstediğiniz karakterleri, kullanacağınız karakterleri. Boyutlarını ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bir çok küçük oluyor. Ondan dolayı 1.25'i öneriyorum. Daha iyi. Ama yok benim karakterlerim az, ben az karakter kullanacağım falan diyorsanız 1.50 de yapabilirsiniz. Ama ben çok karakter kullanacağımdan dolayı 1.25'e indiriyorum. Karakterlerimizi koyuyoruz. Hepsini koymayalım. Çok kalabalık oldu. Tamam. İşte konuşma sahne falan yapacaksanız konuşturacağınız karakterlerinizi falan belirliyorsunuz. Animasyon falan seçerseniz daha iyi olur. Konuşturacaksanız yani olumsuz ya da işte yani diyelim ki neşeli bir şey falan söyleyecek ya da neyse bunu anlatamadım. I seçiyorsunuz işte. Ben bunu seçtim. Buradan karakterimiz ismi yazan yere giriyoruz ve karakterimiz üstündeki balona tıklayıp söylemesini istediğimiz şeylere giriyoruz. Söylemiyor yani ses çıkmıyor. Ama kafasında baloncuk belirliyor ve yazıyor. ABC yazan yere tıklayıp baloncuğun dışına belirleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Balonun da rengini belirleyebilirsiniz. Oo. Bu ne karşım? Wow. Arkadaşlar ben şey yapmadım. Arkadaşlar ben baloncuğun falan rengini değiştirmeden dolayı biraz tuhafıma gitti. Her neyse bunu seçelim. İsterseniz seçebilirsiniz, isterseniz beyaz bir şekilde bırakabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Sonra Arkadaşlar Ş harfi Gacha Life'da çıkmıyor. Onun yerine dolar sembolünü kullanabilirsiniz. Gözüyorsunuz. Bu şekilde görünüyor. Ardından ekran görüntüsünü alıyorsunuz. İsterseniz bütün şeyleri yapabilirsiniz. Yani bütün baloncuklara renk verebilirsiniz ki karakteriniz özel konuşma renkleri falan olsun. Bunu best friend'ime uygulayacağım. Çok tatlı. Hangi renk sevdiğini unuttum. Bir dakika. Arkadaşlar mavi seçmemin cinsiyetiyle bir alakası yok. Sadece canım mavi seçmek istedi. Bunu kendimde de yapabilirdim. Betül'de de yapabilirdim. Eylül'de de yapabilirdim. Yazı tipi seçelim. Nasıl olsun? Lacivert olsun. Yeah, çok tatlı oldu. Bence buradan çevireceğim diyeceğim de çok şey oldu. Arkadaş yapmak zorunda değilsiniz. Beyaz bırakabilirsiniz. Ya da bu siyah kalsın. Buradan hissettiği şey falan yapabilirsiniz. Bu şekilde gözüküyor. Hepsini biraz şeyler koyalım. Çıktığımızda arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Düzeltelim.
Karakterimizin konuşması bittiyse ağzını kapatıyoruz. Ardından tekrar ekran görüntüsü alıyoruz. Başka biri de yanıt verebilir o sırada ya da hiç kimse de konuşmayabilir. Bu size kalmış bir durum. Karakter falan yapmanız gerekiyor tabii ki önce. Eğer yorumları falan isterseniz karakter fikirleri falan da verebilirim. Sürekli aynı ağızı seçmek zorunda değilsiniz ama bu ağız hoşuma gitten dolayı bunu seçiyorum. Bir dakika, ne yazacağım ben ya? <laughs> Boş ver. Arkadaşlar bir şeyle falan fotoğrafını çekelim işte ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Fikir olarak ne seçecekseniz. Ve arkadaşlar Gacha Life'a yeni başlayanlar yaptığı işte birkaç hata var. Birincisi olarak ağzını konuşturuyorlar. Lütfen bunu yapmayın. Gayet tuhaf gözüküyor. Sonra aynen bu şekillerde falan yürütmeden hareket ettiriyorlar. Bu da çok tuhaf oluyor. Arkadaşlar normalde işte ben karaktere falan çoğunlukla değiştiren biriyim. Bu seçtiğim karakteri büyütüyorum. Perspektif bir açı yapacaksınız, öndeki daha büyük, en arkadaki ise diğerlerinden daha küçük bir şekilde yaparsanız çok daha yani iyi gözükebilir. Ne düşünüyorsunuz? Evet arkadaşlar. Bu seçtiğim karakter yani kafasına Lena yazan işte yaptığım ilk karakterlerden birisiydi. Yaptığım ilk karakter işte kıyafetlerini falan hatırlıyorum. İsterseniz giydirebilirim. Hatta gelin giydireyim. Bir an video bitti sandım. Her arkadaşlar ilk yaptığım yani Lena'nın ilk haline ve karakter fikri için falan yorumlarda yazın, isteyin yaparım. Like sayısı falan önemli değil.
Sonra tekrar ekran görüntüsü çekiyorsunuz. Ardından kullanacağımız önceki video nasıl çekilir işte onun anlatımındakiyle aynı CapCut'u kullanacaksınız. CapCut'a giriyoruz. KineMaster'da kullanabilirsiniz. Cihazıma uymadığından dolayı KineMaster yerine CapCut'u yükledim. Burada işte videolar var. Fotoğraflar bizim işimize yarayacak olan fotoğraf bölümleri. Galeriden falan edit yapabilirsiniz. İşte bu şeyleri falan ben galeriden yaptım. Biraz kızgın gibi durmuş. Hı? Bana gösterme demişti. Hey. Bunları falan kendim yaptım. Burada yazı yanlış olmuştu. Tekrar bütün balonu beyaza boyayıp öyle yapmıştım. Seçiyorsunuz işte. Fotoğrafa girip tıklayacaksınız. Sağ üstte gördüyseniz bir adet yuvarlak var. Ona tıklıyorsunuz. Aynen böyle sırayla gidiyorsunuz. İsterseniz kolaj yapabilirsiniz. İsterseniz videoya çevirebilirsiniz. Video kolaj yaparsak nasıl olacağını ben göstereyim. Kolaj yaptığımızda falan böyle oluyor. Video haline çevirelim. Arkadaşlar bu arada stok videolar var. Bir dakika. Bir dakika dur. Stok videoları göstereceğim ben. Ya niye kaydediyorsun? Neyse. İşte fotoğraflarla seçeceğimizi seçiyoruz. Resimlere girmeyeceksiniz. Resimleri sağ üstünde tekrar o yuvarlakları görebilirsiniz. Sonra arkadaşlar diyelim ki şun başlangıç olarak bir şey yapmak istiyorsunuz. Stok videoları falan girebilirsiniz. Stok videolarda başlangıç olarak ne eklesem? Kalp ekleyeceğim. Kalp eklediğimi varsayalım. Hakikaten de ekliyorum ama olsun.
Tıklıyoruz. Ben eklemeyeceğim. Biraz kastı sanki. Her neyse. Gidiyoruz işte fotoğraflarımızı falan seçiyoruz. Ekleye basıyoruz. Stok videolarda işte fotoğrafların arasına videolar falan ekleyebiliriz. Fotoğrafların üstüne basıp da fotoğrafların süresini dilediğimiz kadar uzatıp kısaltabiliriz. Yani koşma falan 3 saniye. Diğer yürüme falan diğer fiiller ise 1 saniye olarak öneriyorum. Bir de arkadaşlar bitiş ekle yazısına tıklarsanız arkadaşlar CapCut kendi reklamını veriyor. Ya işte CapCut yazıyor. O yani. Onun da süresini ayarlayabilirsiniz. Bu video bitti arkadaşlar. Ben yazdım. Metni işte buradan ayarlayabilirsiniz yazıyor. Ben video bitti yazdım. Sonra efekt falan ekleyebilirsiniz. Yukarı doğru muydu işte aşağı doğru muydu? İşte onlara basıp efekt ekleyebilirsiniz fotoğraflar arası. Göstereyim onu da. Yukarı doğru olan çizgilere basıp beyaz kare içinde yukarı doğru bir çizgi var arkadaşlar. Onlara basıp efekt falan ekleyebilirsiniz. Karartma, ince çekme, çalkalama. Sonra arkadaşlar bomba gibi falan sürpriz sonu bir şey gelirse arkadaşlar o fotoğraftan önce efekt olarak geçiş, yani geçiş yeri olarak uzun süre, yani 3 saniye falan en uzunu ve çalkalamayı öneriyorum. Karartma, çalkalama. Onlar daha şey oluyor. İnternet bağlantısı yok diyor. Olabilir. Sonra yüklüyoruz. 720p'nin yanındaki yukarı ok tuşuna basıyoruz. CapCut'ı açık bırakıyoruz ve ekranımızı kilitlemeden bekliyoruz. Videonuz ne kadar kısaysa videonuz o kadar çabuk yüklenir. Sonra ben TikTok yok. Müzik eklemek için falan TikTok'tan şey istiyor. Bittiye basıyoruz.
Artık paylaşmaya falan hazır. Galerimizde falan kaydedilmiştir. Bakalım. Kaydedilmiş olması gerekiyor. Benim için fazla önemli değil. Nasılsa sileceğim. Bakın arkadaşlar. Hatta yine videomuzu izleyelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün videoda size bunu gösterdim. Sonra arkadaşlar bu şekilde duruyor. Ve bam. Bir diş eklemeyi unutmuşum sanırım. Her neyse. Eklemesek de olurdu. Silelim. Arkadaşlar yaptıktan sonra YouTube'da ya da nerede paylaşacaksınız buraya. Orada paylaştığınızda hem paylaştığınızda işte galeriden silerseniz yeni bir video için daha yer açmış olursunuz. Bunu da silelim. İnternet olmadığında eğer silmezseniz izleyebilirsiniz ama belli bir hiç silmezseniz belli bir videoya kadar çıkabilirsiniz. Sonra cihazınızın hafızası yetmemeye başlar. Bunu da silelim. Uğraşmak istemiyorum. Arkadaşlar yani silmelisiniz gerçekten. De bu sayede işte başka başka falan videolara yer açmış olursunuz. Söylediğim gibi. CapCut'ta işimizi bitirdikten sonra arkadaşlar YouTube'a giriyoruz. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. O ne? Ay. Neden karşıma bütün videolar çıkıyor? Videoya basıyoruz. Artı sembolüne basıp. Sonra arkadaşlar videolarımızdan birini seçiyoruz. Ve seçelim. Ben bu beyaz görünümünü seçeceğim. Başlık yazıyoruz. Bu başka bir video parçasıdır. Arkadaşlar zaten yükledikten sonra sileceğim. Ondan dolayı başlık falan önemli değil. Bir dakika, yerini arıyor. Açıklama falan ekleyeceksiniz. Açıklama falan bulamadıysanız 3 nokta falan nokta falan da koyabilirsiniz. Planlayın yazıyor. Bu ne?
Her neyse. Sonrakine basıyoruz. Eğer arkadaşlar evet çocuklara özel de basarsanız arkadaşlar YouTube videonuza yorum yazılamıyor. Ondan dolayı çocuklara özel değil işaretleyeceksiniz. Videonuzu yetişkin kitleyle kısıtlamak istiyor musunuz? Yaş kısıtlaması olan videolar YouTube'un belirli bölümlerinde gösterilmez. YouTube'un belirli bölümlerinde gösterilmeyeceğinden dolayı hayır, videomu 18 yaşın üzerindeki izleyicilerle kısıtlama diyoruz ve videoyu yükleye basıyoruz. Basalım. Bastık arkadaşlar. Yorumları falan işte görebilirsiniz bu şekilde. Arkadaşlar videonun yanındaki 3 noktaya basıyorsunuz ve bu şekilde siliyorsunuz. Bir tane daha video silelim. Hangisini silelim? Şu an o yüklenmiş olan şeylerde falan bu seçenekler çıkıyor. Stüdyoda gelişmiş ayarları düzenle, oynatma listesine kaydet, videoyu paylaş, düzenle, sil. Silelim. Sildik arkadaşlar. Bunu da silelim. En alttaki video. Tamamdır arkadaşlar. İşte video falan. Yorumlar sıra geldi, yorumları nasıl sileriz? İşte bir tane yorum yazıyor diyelim ki. Yorum hoşunuza gitmiyor ya da kötü kelime falan içeriyor. Yani küçük yaşta izleyiciler olumsuz örnek olsun istemiyorsanız arkadaşlar o yorumu silebilirsiniz. Hatta bunu sileyim. Bir tane yorumu. Bir tane videonun yorumu sileyim. Bakayım bunlar. Nerede daha mı gelsin? Ne zaman ama söylemem lazım. Ona göre yapacağım. Neyse arkadaşlar bunu çekmeyeyim. Bunu yapalım. Telif hak talebi ne demek bilmiyorum. Okulum olduğu için gelemiyorum. Sabah 8'de dersler başlıyor. 4'te ödevler olunca. Sabahçıymış arkadaşlar. Ona da gelemiyormuş. Neyse arkadaşlar bu videoyu bu perfect yazan şeyi silelim, kaldıralım. Sabitleyebiliriz, kaldırabiliriz, bildirebiliriz. Kaldıralım arkadaşlar. Üstteki videoyu da sabitleyelim. Sabitlemiyoruz. Sabitle. Arkadaşlar artık ne kadar yorum yazarsanız yazın. Hatta durun yazalım. Bu da. Rambo atalım. Bakın. Arkasına geçiyor yorumun. Silelim.
Neyse arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar kapak olarak işte benim kapak falan belirlemediyseniz ya da belirliyse işte bilmiyorum. Videonun ortalarından bir şey gösterin. Mesela evet mi, hayır mı isimli çektiği videoda ortalarında bir tane reklam girmiş, Star Maker reklamı. Onu almış, kapak olarak kullanmış. Her neyse, videolar nasıl silinir, yorumlar nasıl silinir, nasıl sabitlenir falan. Videolarda nasıl çekilir onları da sizlere aktardım. Video paylaşımı, silme, sabitleme, kaldırma, bildirme falan. O şeyler merak ettikleriniz olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Kesinlikle bir videomda cevaplayacağım.